Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun İbrahim Bey. Sohbete geçmeden sizi bir eğitim hayatınızda tanıyalım kısaca.
Adım İbrahim Çınar. ÇINAR GRUP Yönetim Kurulu Başkanıyım. Okul hayatım banka ve sigorta mezunuyum Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde.
Tamam.
Aynı zamanda emlak yönetimi okudum Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde.
Güzel. Sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz da çevrenizin herhalde desteğiyle, teşviğiyle mi gerçekleşti?
Aynen. Yani çevremizin geniş olma baktık. Ne iş yapabiliriz diye düşündük. Ya, bu okullarda okuduğum için dedim bir şey yapalım. Bir yerden başlayalım bu konuya.
Evet. Peki. Birinci yılınızdasınız. Süreç nasıl geçti? Memnun musunuz firmanızı kurduğunuzdan beri?
Yani biz de memnunuz, çevremiz de memnun.
Hizmet verirken
Kalite, hizmet, aynen hizmet açısından herkes memnun yani iki taraflı memnuniyet var.
çok güzel. Neler yapıyorsunuz? Önce işlerinizin başlıklarını bir öğrenelim.
Ya biz emlak üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda sigorta işi yapıyoruz. Yeni açılan bir şirketimiz daha var. Temizlik şirketi açtık aynı zamanda yeni.
Onu da yeni hizmete soktunuz.
Aynen.
Sigorta önemli. Şimdi artık olmazsa olmaz.
Evet.
Deprem sigortası, trafikler falan önem arz ediyor. Sizde neler var başlıklar?
Şöyle trafik sigortası yapıyoruz, kasko yapıyoruz, iş yeri sigortası yapıyoruz, konut sigortası yapıyoruz, DASK, yangın, işte aklınıza gelebilecek hani yat, tekne, her türlü sigortayı yapıyoruz.
Evet. Bu sigorta işlemlerinde istediğiniz neler? Firmalar olan ne istiyorsunuz? Evrak, belge, nasıl bir anlaşma yapıyorsunuz? Bir yıllık mı yapılıyor bu çalışma?
Yani şöyle sigortalar genelde bir yıllık yapılır.
Evet.
Yıldan yıla fiyatlar değişir.
Tamam.
Hatta fiyatlar şu anda yıllık da hani aynen sürekli güncelliyor.
Güncelleniyor değil mi sürekli?
Günlük günlük de değişebiliyor.
Tamam. Sigorta şirketlerinden böyle seçenekler var mı? Sunabiliyor musunuz? Onların bir paketleri mi var?
Tabii 30, biz zaten şu an 30 tane şirkette çalışıyoruz. Mesela siz geldiniz bize atıyorum trafik sigortası yapacaksınız. Biz sizin ruhsatınızı alıyoruz.
Tamam.
Ruhsatta sisteme giriş yapıyoruz. Ondan sonra 30 tane şirketten fiyat alıyoruz. En uygununu size sunuyoruz aynı şekilde.
Konuk neyi arzu ederse o işlemi yapıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bu bir yıl geçerliliği dolduktan sonra kendilerine bilgi veriyor musunuz tekrar?
Tabii ki bir hafta önceden, iki hafta önceden arıyoruz. İşte sigorta bitmemize şu kadar kaldı, ne yapalım gibisinden.
Evet. Uyarıyorsunuz.
Aynen.
Artık devam etmek isterse tekrar bir ücret ödüyorlar.
Aynen.
İnşaatla ilgili de ilerleyen zamanda planlarınız var.
Hı hı.
Bir de otomotivle ilgili değil mi?
Evet, evet.
Ne yapacaksınız o sektörlerle ilgili bir atılım mı düşünüyorsunuz ileride?
Yani şöyle alsat gibisinden veya yapsat gibisinden kat karşılığı olsun. Burada kat karşılığı çok gidiyor çünkü.
Tamam.
O şekilde aynen planları yavaş yavaş yaydık.
Planları böyle yaydık. İlerleyen zaman.
İlk şu an önceliğimiz otomotiv sektörüne girmek. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda inşaat sektörüne girmeyi düşünüyoruz.
Peki gayrimenkul de önemli. Güvenin adresi deriz. Orada nasıl bir hizmetiniz var? Elinizde müşterilerinize neler sunabiliyorsunuz?
Yani onu şöyle söyleyeyim. Bu işte zaten güven önemli. İlk başta iki tarafın da birbirine güvenmesi lazım.
İki taraf bir araya getiriyorsunuz. Şeffaflık önemli değil mi?
Tabii.
Alıcı satıcı.
Tabii alıcı ve satıcı getiriyoruz. Bizim amacımız zaten bu insanları buluşturmak.
Tamam.
Biz bu insanları buluşturuyoruz. Anlaştıkları konuda Her şey hani o alıyor, o parasını alıyor, o tapusunu alıyor gibisinden mesela.
Sizde zaten resmi bir komisyonunuz var.
Evet.
Onu alıyorsunuz. Bu evrak koşturmalar size mi ait?
Evet.
Siz mi yapıyorsunuz son haddine kadar işlemleri?
Yani o değişiyor. Biz de yapabiliyoruz. Bu işi takip eden insanlar var.
Evet.
O insanları da devredebiliyoruz bazen. Biz iki kişi karşılaştırdık mesela.
Tamam. Evet.
Atıyorum. Onlar anlaştıktan sonra biz tapu işlerini başka bir arkadaşlara yönlendirebiliyoruz veya biz de gidebiliyoruz aynı zamanda.
Siz de yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Peki. Şimdi ne var elinizde müşterilerinize sunduğunuz? Daireler var herhalde.
Şöyle emlak konusunda daire var. Satılık olsun, kiralık olsun, villa kiralama var, villa satışı var, arsa satışı var aynı zamanda.
Tamam. Bu coğrafyada mı genelde?
Ya Fethiye, Antalya, atıyorum Muğla, yani İstanbul'dan, Denizli'den bile aldığımız, sattığımız yerler var.
Fethiye'de mi? Farklı yerlerde var.
Evet, farklı iller, şeylerde yapıyoruz.
Sigorta ile ilgili biz size dışarıdan ulaşırsak yapabiliyor musunuz hizmet?
Tabii ki yani Türkiye'nin neresinde olursanız olun her türlü 24 saat hallediyoruz yani.
Yurt dışı da var.
Tabii.
Yani bir gurbetçi vatandaş da sizi ararsa herhalde yurt dışında da hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Peki size başarılar diliyoruz. Güzel çalışmalarınızda, ekibinizde, ailenizde. Şimdi sizi tercih eden müşterilere siz neler aktarmak istersiniz? Şöyle bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Yani şöyle insanların zaten bize güvendiği için zaten biz hani bize güvenmeleri lazım ki bize gelsinler.
Evet.
Firma kalitesi olsun, artık şeffaflık, güven yani en önemli benim için güven önemli yani en önemli.
Bunlar önemli. Tamam. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Herkes de bu güvenli adresine davet edelim o zaman biz Çınar Grup'a. Hem sigorta hem arsa alımı veya kiralama konusunda da hizmetleriniz devam edecek.
Teşekkürler.
İlerleyen zamanda da inşallah otomotiv ve inşaat, yapsat sektöründe biz sizlere başarılar diliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.